Bağlantımızı da gerçekleştirelim. Alpaslan Birol bizlerle, Experto CEO'su. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Alpaslan Bey, şimdi tabii biz Ar-Ge yatırımlarında bir artış var diyoruz ama nominal olarak gerçekten de öyle mi? Nasıl görüyorsunuz orada hani dünyaya kıyaslandığında, yani Türkiye gayri safi yurt içi hasıladan ne kadarlık bir bölüm Ar-Ge'ye ayırıyor? Dünya standartlarına göre nerede?
Şu anda 1,09'a çıktı Türkiye 2020 itibariyle. Normalde 2013'te 0,82 idik ama 2013'teki hedefimiz %3'tü.
Hı hı.
Ancak 1,09'a kadar çıktık. Dünya standartlarında ortalama %2 diyebiliriz ama işte Kore %4,1, Japonya %3,4, Almanya 2,9, ABD 2,7, Çin %2. Bize en yakın olan Rusya'yı söyleyebiliriz, %1,1 bandında. Doğal olarak bu ülkelerin de gayri safi yurt içi hasılada ne kadar alan ayırırsanız o kadar çok ihracat yaparsınız ve katma değerli ürün üretirsiniz.
Peki şimdi burada özellikle tabii ki Ar-Ge harcamalarının artış gösterdiği bir noktada ihracat tarafında kilo başına hani ihracat değerindeki gidişat nasıl? Yani katkı sağlıyor mu? Çünkü biz ihracatla büyüyeceğiz diyoruz. Böyle bir hedefimiz var gördüğümüz kadarıyla. Dolayısıyla hani ihracat tarafına yansıyor mu Ar-Ge harcamaları?
Evet. Burada ne yazık ki şu anda bir ters korelasyon var. İhracat rakamımız artıyor ama kilogram başı ihracat rakamımız çok ciddi oranda düşüyor. 2013'te 1,54 olan oran şu anda 1,09'a geldi kilogram başı ihracat değerimiz ki 2013'te bizim gayri safi yurt içi hasılada 0,82 iken Ar-Ge harcamamız 1,09'a çıkmış durumda. Burada ya birkaç tane sebep olabilir. Birincisi Ar-Ge harcamalarının sonuçlarını çok hızlı beklememek lazım. Yaklaşık 3 yıl 5 yıl sonra sonuç veren ürünlerdir. Ve katma değerli ürünlere Ar-Ge yaparsanız o pazarın da bir giriş süresi vardır. Şu anda buna kadar ters korelasyon görünse de bir yerden sonra tam tersi dönecek ve kilogram başı ihracat değerimiz mutlaka artacaktır. Yurt dışında hep bu örnekler görülmüştür zaten. Sizin Ar-Ge harcamanız arttığı sürece belirli bir süreden sonra mutlaka kilogram başı ihracat değeriniz de artacaktır. En azından bizim öngörümüz bu şekilde.
Alpaslan Bey, sektörel olarak ayrışma görüyor musunuz?
Sektörlerde zaten kilogram başı ihracat değeriyle de aynı bakabilirsiniz. Savunma ve havacılığın kilogram başı ihracat değeri 39,72 dolar ve bizde de şu anda Ar-Ge'nin neredeyse en çok yapıldığı sektörlerden biri olmaya başladı. Hakeza kimya sektörünün de yüksektir. Kimya sektöründe de Ar-Ge'de ciddi bir artış var. Zaten katma değerli ürünlerin olduğu sektörler belli. Otomotiv sektörü, makine sektörü, Tekstil sektörü yine hakeza elektronikle birlikte. Bizim de Ar-Ge merkezleri yapısından en azından bunu çok net ölçebiliriz ki bizim Ar-Ge merkezlerimizin %90'ını da zaten bu sektörler oluşturuyor. Sadece dediğim gibi çok hızlı sonuç beklememek önemli olan, biraz daha zamanla Ar-Ge'nin sonuçlarını görmek gerekiyor.
Merkezlerimizin sayısı da artıyor bir yandan. Yani harcamalar bazında da bir korelasyon var mı buna istinaden?
Tabii Ar-Ge merkezlerimiz arttıkça bizim Ar-Ge harcamalarımız da artıyor. Ar-Ge harcamalarımız 2013'te 14 milyar 870 milyonken 2020'de 54 milyar 957 milyon liraya çıktı. Ama tabii bu TL cinsinden bakarsak, dolar cinsinden bakarsak son dönemde o kadar bir artış değil, biraz daha stabilliğe geçmiş durumdayız. Ama bunda pandeminin etkisini de mutlaka öngörmek gerekiyor.
Hı hı.
Pandemi 2020'de bir etki mutlaka yarattı.
Peki.
Çünkü kısa çalışmalar ve benzeri olduğu için.
Evet, bir yandan da tabii ki devlet ve özel sektör karşılaştırmasını da yapmak istiyorum. Yani devletin yapmış olduğu Ar-Ge harcamalarında, kamunun Ar-Ge harcamalarında nasıl bir gidişat var? Orada ne görüyoruz?
Burada kamuyla üniversiteleri bir tutarsak 2014 yılına kadar kamu ve üniversitelerin harcaması özel sektörün üstündeydi. 2015 yılında eşitlendi. Şu ansa özel sektör %64,20'ye kadar yükseldi.
Hmm.
Üniversiteler %29,20'de, kamu %6,60'da. Kamunun harcaması esasında değişmiyor. Kamunun harcaması sabit ama özel sektörün harcaması ciddi oranda artıyor.
Özel sektörün artıyor. Peki, dolayısıyla orada da özel sektörün aslında bir miktar daha kamuyu solladığını anlıyoruz ama o özel sektörün hacminin artmasından ötürü kaynaklanıyor.
Kesinlikle.
Çok çok teşekkür ediyorum değerlendirmeniz için.
Ben teşekkür ederim.
Burada sağ olun. Burada noktalıyoruz günden kalanları.
Çok teşekkürler. İyi günler.
Efendim, herkese iyi akşamlar diliyoruz. Hoşçakalın.